İnsan kendisine ve sevdiklerine iyilik yapmalı. Kendisine yapacağı en güzel iyilik, eğer fazla kiloları varsa bundan kurtulmalı. Ben bundan 12 yıl önce kantara çıktım. Tam 110 kiloydum. Ne yaptım? Oturdum, bir formül geliştirdim. Bitkileri araştırdım. Özellikle ince yapraklı bitkiler, biberiye gibi, funda gibi insanı zayıflatıyor. Bunu keşfettim. Ve My Slimmer'ı geliştirdim. My Slimmer sayesinde Allah'a çok şükür formuma kavuştum. Bakın, sizler de zayıflayın diye en doğalını, en güzelini, en ekonomik koşullarla size ulaştırıyoruz. Bu sette şu anda tam 4 şişe. Evet, 1 değil, 2 değil, 3 değil, tam 4 şişe. Yani 2 aylık bir formül var. Bakın, insanlar trilyonlar harcıyorlar. Zayıflayabilmek için ne servetler gidiyor. Biz bütün bunları, ayrıntıları, zayıflayanları kitaplarımıza yazdık. Fitoterapi kitaplarımızda ayda 5 kilo veren, 6 ayda 30 kilo veren nice insanlar yer almış durumda. Bu kitapları internetten ücretsiz indirip okuyabilirsiniz. Bugün trend halinde bu kitaplar bütün dünyada dilden dile çevriliyor, elden ele yayılıyor. Herkes bitkileri konuşuyor. Fakat bir piyasa var ki bunu rant olarak gören, her gün bitkilerle ilgili olumsuz haber yapmaya çalışan, bütün bunlara kulak asmayın. En başta ben ortadayım. Bakın, sevdiklerime de ben şifalı bitkiler tavsiye ettim. Değerli hocamız Mustafa Öztürk'e bitki tavsiye ettim. Hocamız ilk tanıştığımızda en az 25 kilo fazlalığı vardı. Kocaman bir göbeği vardı. Geldi Adana'da yanıma ve dedi ki, doktorum sen kendini zayıflattın, ne olur beni de zayıflat. Ve Mustafa hocama, kendisi Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan emekli bir imam. Şu anda emekli olmasına rağmen hala Adana'da görev yapıyor. Buradan da selam ediyorum. Mustafa Öztürk My Slimmer kullandı. 5 ayda 25 kilo verdi. 5 ayda 25 kilo verdi. O ve onun gibi daha nice insanlar My Slimmer'la zayıfladı. Arayın, siz de zayıflayın. Doğalıyla tanışın.
Güzeliyle tanışın. Telefonda arkadaşlarımız size yardımcı olacak. Bak Dilaracığım da burada her gün sağ olsun bitkilerle alakalı programlarımıza katılıyor. Özellikle zayıflama konusunda sizlere ben mutlaka uygun bir ürün var diyorum. Hangi ürünü istiyorsanız, su içerek zayıflamak istiyorsan Alkaform, kapsül içerek zayıflamak istiyorsan My Slimmer. Beraberinde 4 şişenin yanında her biri 42 süzen poşet, 3 de çayımız var. Dolayısıyla sabah akşam çay içseniz ne oldu? 21 günden 63 gün. Alttaki şişelerde 2 aylık ne oldu? 2 aylık bir kür sana kargosu dahil 65 liraya geldi. Yani Türkçesi günde çok komik rakamlarla, yani 1 TL'ye, evet 1 dolar değil, 1 avro değil, günde 1 TL'ye zayıflayabilirsin. En güzeliyle, en doğalıyla My Slimmer diyoruz. Hadi ara.
Bas bas paraları Leyla'ya, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Bas bas paraları Leyla'ya, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Bas bas paraları Leyla'ya, bir daha mı geleceğiz?